Evet, programımız sizlere Yalova'dan seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Enes Bey var. Kendileri bu bölgede bir e, kafe işletmesiyle uğraşıyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Buradaki çalışmaları hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Ne kadar zamandır faaliyettesin?
Ee, şöyle yeni açılan bir noktayız. Ee, üç ay oldu. Üçüncü ayımız hatta. Ee, yeni açıldık ama devamlı olmak istiyoruz burada.
Hı hı. Aslında henüz daha yeniyiz bu bölgede.
Yeniyiz, evet. Şu an daha bebeğiz.
Evet.
Evet, inşallah.
Oldukça e, görünüş alanında baktığımda e, gerçekten biraz daha sadeliği ön planda tutmuşsun.
Evet, kesinlikle.
E, bu noktada da aslında sizlerin mesleği de biraz daha ön plana çıkıyor.
Sade ve şıklık yani her zaman bence. Evet.
Burada A'dan Z'ye her şeyle sanırım sizler ilgileniyorsunuz.
Ben ilgileniyorum, evet. Yani buranın tasarımı, işletmesiyle alakalı kısım. Yani buranın yani oluşumundan baştan sona kadar ben yaptım zaten. Yani kendim inşaat mühendisi olduğum için ee, biraz da kız kardeşim yardım etti bu konuda.
Evet.
Kendisi de iç mimar. Yani tamamen böyle bir aile desteği olarak abili kardeşli güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Evet. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.
Kestim.